Buyurun efendim.
Teşekkür ederim yavrum. Biliyor musun ne düşünüyorum Seyfi? Birbirinize çok yakışacaksınız. Seni ancak böyle bir kadına emanet edebilirim.
Zamana ihtiyacım var büyükanne.
Ama benim fazla vaktim yok Seyfi. Kalbimi biliyorsun. Ne kadar yaşayacağım belli olmaz.
Doktorlar iyileştiğini söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar. Bunu sen de biliyorsun. Evlen Hilda'yla. Ölmeden önce mürvetini görmek istiyorum. Bu şalı seni çok seven bir ihtiyarın hatırası olarak taşımanı istiyorum.
Böylesine duygulandığım bir anı hatırlamıyorum. Hayatımın en güzel hediyesi olurdu ama sizi böylesine kıymetli bir hatıradan mahrum edemem.
Öyleyse bir gün aranızdan ayrılırsam, bu şalı hep omuzlarında taşıyacağına ve Seyfi'mi yalnız bırakmayacağına söz ver.
Alo, benim İrma.
Bu kaçıncı arayışım? 3 gündür yoksun.
Mühim bir şey mi var?
Evet, çok mühim Jackson hakkında. Konsoloslukta. Hayır, hayır telefonda olmaz. Söyleyemem. Korkuyorum. En iyisi eve gel. Hemen çıkıyorum. Evet, evet, eminim, resminden tanıdım. Hain, özledim seni.
Önce seni korkutan şu mühim haberi söyle. Yoksa bir oyun muydu?
Hayır.
Niye anlatmıyorsun öyleyse?
Senin için haber, benim için de sen mühimsin. Kucakla beni Seyfi. Bu gece vücudumu kollarının arasına teslim etmek için çıldırıyorum.
Yorma beni İrma.
Sen tanıdığım erkeklerin en zalimi, en kabasısın. Ama en sevdiğimsin.
Öyleyse söz dinle, anlat bildiklerini.
Jackson, Alman konsolosluğunda.
Nasıl öğrendin bunu?
Öğrenmedim. Gördüm.
Aferin İrma, iyi çalışmışsın.
Kolman senin hesabına çalıştığımı fark ederse öldürür beni. Korkuyorum. Şüphelenmeye başladı benden.
Şüphe mesleğin ruhudur. Senin de iki taraflı oynamadığın, Alman casusu olmadığın ne malum?
Alman casusu mu? Ben mi Alman casusu? Almanya vatanım değil benim, düşmanım. Ben Yahudiyim, biliyorsun. Her Almanın yüzünde anamla babamın katillerini görüyorum. Kolman köpeğine bakarken gırtlağına sarılmamak için güç tutuyorum kendimi. Seni sevmeseydim, intikamım için haber kaynağı olmasaydı, Kolman koynuma girdiği ilk gecenin sabahında ölü olarak çıkardı yatağımdan.
Sakin ol. Denedim seni. Kalmak isterdim ama haberi bildirmem lazım.
Çabuk gel. Şimdi sana daha çok muhtacım.